Zaten bak neredeyse şey gitmiş. Bak şurada görüşme var zaten. Alo. Efendim.
Şöyle, bu binada kimler oturuyor arkadaşlar? Bu binayı boşalttık.
İyi akşamlar. Ortalık karışık ya. Burada çalışma yapıyorlardı.
Oğlum yürü lan bir daha. Lan bizim polis buralar.
Ne olmuş?
Bu var ya bu. Bununla alakalı bir şey yok. Ama seni korkutan buraya gelen taşlar falan değil mi Korkut?
Ama içeride de çatlak
Taşlar değil.
Ne?
Çimento basıyor. Üç gündür buradan arabalarla yerin altına.
Tamam.
Adamlar bir de saat yedi daha devam ediyorlar abi. Bırakın diyoruz, devam ediyorlar.
Çürükmüş.
Arkadaşı var.
Çetin abi burası çürükmüş. Güçlendireceğimiş, bina yapacağımış üstüne. Durdurun bu inşaatı.
Tamam tamam.
Durun bakalım. Sakin olun bakalım.
Yıldıray.
Ya Çetin Bunu bu zamana kadar ben
Erdem neredesin hala?
Suçu belediye atıyor. Niye belediye atıyorsun sen?
Ağına karıyı seçtim ben ya. Tek başıma ya.
Bir dakika.
Gel ben göstereceğim ya. Gel ya.
Bir, bir dakika sen sakin. Yavaş. Sakin.
Yemin ederim ben.
Sakin ol. Sakin ol abla, tamam. Ben ne sen kimsin? Ben varım burada. Ben, ben varım sana. Bak seni, seni mağdur etmem ben. Ben varım burada. Sen beni tanıyorsun. Abla ağlamayın, tamam ağlama abla. Bak sen beni tanıyorsun. Ben varım.
Ben tek başıma belediyelere gidip gele Gidip gele gidip gele.
Ben varım senin arkanda, yanındayım.
Belediye gideceksin.
Yanındayım. Yanındayım ben. Sen tamam mı? Dur bakalım.
İsmini bu adamın ya.
Sakin ol. Sakin ol.
İsmini, ismi.
Sakin ol. Dur, dur bakalım.
İsmini.
Tamam, sakin ol.
Neden yapıyorlar? Neden ettiler bunu? Neden ettiler?
Bundan yaklaşık on beş dakika önce Selvitepe Mahallesi Tepe Sokak kırk beş numarada yan binada yapılan inşaat çalışmaları nedeniyle çatlaklar oluştuğu şeklinde bir ihbar gelmişti. Bütün ekiplerimizle, teknik elemanlarımızla, zabıta personelimizle olay mahalline geldik. İki binamızı tedbir amaçlı, iki binamızda yaşayan hemşehrilerimizi tedbir amaçlı bu gecelik farklı yerlerde misafir edeceğiz. Yarın da, yarın da e, teknik incelemelerimiz tamamlandıktan sonra hemşehrilerimizle birlikte bu noktada yapabileceklerimizi hep birlikte konuşarak karar vereceğiz. Ben yaşanan olaydan dolayı Selvitepe mahallemizdeki sakinlerimize ve binadaki hemşehrilerimize geçmiş olsun diyorum.